Hocam hocam hocam.
Söyle, Dilan Polat Özü'den asgari ücretim söyle.
Şaşırtın bizi.
O zaman gel benimle. Tamamıyla konsantrasyonu sağlamak için masraftan kaçınmadan 4 tane de mum aldık. Karanlık bir ortama geldik. Şimdi göreceğiniz fotoğrafın ortasındaki o noktaya odaklanın ve bizim yönlendirmemizi bekleyin. Evet, yönlendirmemizi bekleyin dedik ama çok fazla bir yönlendirme de yok. Sadece ortadaki noktaya bakmaya devam edin. Aslında orada ikinci gördüğünüz fotoğraf renksiz bir fotoğraftı ama siz onu renkli gibi gördünüz. Peki neden? Çünkü olan şu hocam, ışık reseptörleriniz ilk fotoğraftaki renklere göre ayarladı kendini. Ve bu o kadar güçlü bir süreç ki daha sonra kendini düzeltene kadar ki geçen zamanda siz ikinci fotoğrafı da öyle ya da böyle renkli görmeye devam ettiniz. İşte bu tür bilgiler, ilginç deneylerle karşınıza çıkmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hocam hocam hocam.
Söyle, Dilan Polat Özü'den asgari ücretim söyle.
Şaşırtın bizi.
O zaman gel benimle. Tamamıyla konsantrasyonu sağlamak için masraftan kaçınmadan 4 tane de mum aldık. Karanlık bir ortama